Müslümanlığımız yarı yolda kalmasın konusunu gündem olarak belirleyen Helal Yaşam Dergisi'nin seksen beşinci sayısında ümmetçe düştüğümüz zilletlerin temelinde yatan sebepleri öğrenecek ve imanımızı muhafaza etmenin mecburiyetini idrak ederken ümmetçe düştüğümüz yerden kalkmanın yollarını okuyacağız. Domuz etinin yasaklanma sebeplerini örneklerle anlatan, domuzun insan üzerindeki etkilerinden bahseden Profesör Doktor Asaf Ataseven'in İslam'da domuz eti neden yasaklanmıştır yazısı, Mehmet Zahid Kotku Hazretlerine ait makalede ise Allah'tan korku ve reca konusu ile Allah korkusunun hikmetlerini ve ümidin sınırlarını öğreneceğiz. Eczacı Hilmi Bakır'ın yazdığı Ne Zaman, Ne Şekilde, Ne Olduk başlıklı makalede değişen değerler ve artan tüketim çılgınlığı ile dini hassasiyetlerin geri planda bırakılması hususu işlenirken, gıda mühendisi Melike Şeyma Tuğla'nın Yaz Mevsiminin Renkli Tuzakları başlıklı yazısı ile yaz mevsiminde sıklıkla tükettiğimiz dondurma, meyve suyu gibi ürünlerin risklerini ele almıştır. Fatma Nilüfer Doğan'ın makalesinde Müslümanlığımızı bozduğumuz yerden nasıl tamamlarız konusu işlenmiştir. Gıda mühendisi tıbbi ve aromatik bitkiler teknikeri Fatma Füsun Menteş, tıbbi yağlar başlıklı makalesinde sabit yağlar, uçucu yağlar ve maserasyon yağları üzerinde dururken veteriner hekim Muhammed Zeki Aygür, zoonotik bulaşıcı hastalıklar serisi Brusellozis kaleme almıştır. Yüksek Gıda Mühendisi Mehmet Ali Yafez'in kaleme aldığı Kendini Bulmak isimli makalede Allah rızasını gözeterek aramanın neticesinde mazhar olduğumuz hayırlara değinmiştir. Doğru bilinen yanlışlar köşemizde Yüksek Gıda Mühendisi Emine Sena Kafkaskıray, vejetaryen yemekler ve gıda ambalajları hakkındaki yanlış bilgilerin doğrusunu GİMDES Teknik Bilim Kurulu'nun belirlediği kritik kontrol noktaları ile ele almıştır. Ayrıca Helal Yaşam dergisinde uzman diyetisyen Havva Arın Erbay'ın Serinleten Yaz Tarifleri başlığıyla kaleme aldığı helal tarifleri okuyup Gimdes'ten haberler köşemizde güncel haberlerden bilgi sahibi olacaksınız. Helal Yaşam dergisine yayın nokta gimdes nokta org ve sıfır beş yüz kırk dokuz dört yüz otuz sekiz otuz üç yirmi bir numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.